Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Dizipal dokuz yüz on beş nokta com sitesini inceleyeceğiz. Ee, arkadaşlar bu sitede e, çok fazla içerik bulabilirsiniz. Neredeyse bulamayacağınız içerik yok diyebilirim. Ee, burada diziler var, filmler var, anime, diğer işte platformların, işte bakın burada gösteriyor. Tabi dizileri, Top dizileri, Hulu, Hulu T V, Hulu dizileri, Apple T V Plus, Amazon, Netflix, Disney Plus, Exxen, bunların hepsinin içeriklerini bedava bir şekilde buradan izleyebilirsiniz. Buradan dizilere tekrar göz atabilirsiniz. Buradan H D film izle deyip filmlere göz atabilirsiniz. Ana sayfada şöyle tıklayalım. Ana sayfada arama yaparak aradığınız bir film veya dizi varsa görüntüleyebilirsiniz. Ee, benim anlatacaklarım şimdilik bunlardı. Dizipal'dan da geniş bir arşiviyle film, dizi,